Ankara'da restleşmeler, Ankara'da karşılıklı suç duyuruları havada uçuşuyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çiçeği burnunda Genel Başkanı Özgür Özel ilk mesaisi yargı kriziyle başladı. Dün gece kapalı bir grup toplantısı, ardından da kameraları karşısına geçti. Bu açıklamaları yaptı. Bu karar Anayasa Mahkemesi ve Meclise karşı darbe girişimidir dedi Özgür Özel. Şimdi 13 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki devir teslim törenine bakacağız ve burada Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki Sayın Genel Başkanım hayırlı olsun ve da ayrı yazılır bazen. Kılıçdaroğlu 13 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne, makamına, personele veda etti.
Efendim yeni genel başkanımızı hepimiz saygıyla selamlıyoruz. Ona yürekten başarılar diliyoruz. Başarılı olması için de hepimiz elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Ben tekrar kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dolayısıyla genel başkanımızın bundan sonra vereceği mücadelede hep yanında olmakta her bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak hepimizin ortak görevi. Bu ortak görevimizi güzel bir şekilde yerine getirmeye de özen göstereceğiz. Tekrar Sayın Genel Başkanım hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanımızın bu odada olan herkese emeği var. En çok da bana emeği var. Bütün dünya siyaset tarihi adalet yürüyüşünü ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu ancak bundan sonraki yüzyıllarda da, bundan sonraki süreçte takıldığımız her yerde, zorlandığımız her yerde kendisinin bilgisine, birikimine, deneyimine başvuracağız.